Ne oldu? Peyker? Peyker yapma ne olur.
Sinirlerim çok bozuk.
Ağlama, bebeğin de üzülür sonra.
Son zamanlarda Nihat'la aramız iyi değil zaten. Bir de bu olaylar. Her şey daha beter olacak diye korkuyorum.
Korkma, düzelir zamanla.
Nihat'ın babasıyla problemleri, işteki huzursuzlukları hepsi ilişkimizi etkiliyor. Şimdi bu durumda ortaya çıkınca holdingdeki pozisyon da tehlikeye girdi.
Olur mu? O başka, o başka.
Çok üst üste geldi ama. Hilmi Bey'in yaptıkları beni aştı. Adnan artık Nihat'a tolerans göstermeyebilir.
Nihat'ı çok tutuyor. Asla babasıyla aynı kefeye koymaz. Onun suçunun cezasını Nihat mı çekecek? Mümkün mü böyle bir şey?
Nihat'ın Adnan'dan başka güveneceği kimsesi yok. Adnan ona sırtını dönerse mahvoluruz.
Adnan onu seviyor, güveniyor. Hayatta sırtını dönmez. Çıkar bunları kafandan.
Çok huzursuzum.
Rahat ol sen lütfen. Peyker.
Ne olur bırak açılayım biraz.
Yarınki toplantıyı bugüne aldırabilseydik iyi olacaktı.
Çok sıkışacaktık o zaman da.
Doğru.
Bugün iyi iş hallettik ama.
Hilmi Önal'ın haberi olmuştur şimdi, etekleri tutuşmuştur.
Hadi bakalım. İstediği gibi uğraşsın şimdi benimle. Uğraşabilecek imkanı kaldıysa.
Nihat'ı da holdingden bir süre uzaklaştırmak lazım. Araştırmamızın selameti açısından gerekli diye düşünüyorum.
Nihat bu işin içinde olamaz.
Nedense ben senin kadar güvenemiyorum o çocuğa.
Hilmi şeytanına uyup da bir hata yaptıysa onu hiç affetmem. Bir kalemde silerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.